Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Güzeller güzeli, çok sevilen Ayça Ayşin Turan'dan yepyeni görüntüleri, yepyeni paylaşımları sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Güzeller güzel oyuncumuz yine tatilden özel kareler paylaştı ve işte o güzel kareleri, güzel paylaşımları sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Yeni paylaşımlardan, yeni karelerden haberdar olmak istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın. Yeni görüntüler ve yepyeni paylaşımlarla görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. Kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın arkadaşlar. En güzel görüntülerle görüşmek dileğiyle Star İşığı kanalımı izlemede kalın. Hoşça kalın.